Merhaba, Teknosa YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Tekno Hizmet'in farklı bir içeriğinde Cevat'la birlikte yardımcı olacağız. Cevat hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum. Tekno hizmet deyince ilk düşünmemiz gereken şey servis ve onarım bence.
Evet.
Bununla ilgili sana da bir sürprizim var. Birlikte bir deneyimleyelim diye bir telefon getirdim.
Tamamdır. Tamam.
Telefonumuz tabii ki kırık.
Oo.
Evet, öncelikle istersen şöyle ben açmaya çalışayım.
Ver abi.
Bir dakika.
Sen onun tuşunu açabilecek misin o kırıklıkta, o ekrandaki?
Dur, hemen. Sanırım evet açtım. Şöyle bir incelemeni istiyorum.
Açtın.
Sana bir ürün açtım hatta.
Abi çok güzel bir de bir ürün var ama ben nasıl göreceğim bunu gerçekten şaşırmış durumdayım.
Evet, deneyimleyelim birlikte. Kolay olmayacak zaten.
Neye benziyor? Şöyle görmeye çalışıyorum ama baya baya bir zor.
Biraz böyle.
Airfryer'a da benziyor.
Hı hı.
Kahve makinesine de benziyor ama abi ben Airfry diyeceğim buna. Çünkü önde tuşlar var ve kahve fincanı koyabilecek bir yer yok gibi görünüyor.
Güzel yürüyorsun. Yanlış tahmininde.
Ama abi tam modeli söyleyemeyeceğim çünkü bu telefonun ekranı buna izin vermiyor. Bayağı bir kötü durumda, buna izin vermiyor. Madem öyle bir şey yaptın, ben de sana bir şey yapayım. Bir saniye rica edeceğim senden, bir telefonu alıyorum.
Hadi bakalım. Merakla bekliyorum.
Bekle, ben de sana yapacağım bir şey. Ama işte seçebilirsem seçeceğim.
Bilmediğim için benim için çok zor olacağını düşünmüyorum.
Bu ekranda bir şey seçmek de o kadar zor yani. Dokunma neredeyse gitmiş diyebilirim sana.
Vaktimiz var, bekliyoruz seni.
Tamamdır. Bir saniye. Eğer şuraya dokunabilirsem açacağım. Şöyle bir şey bulduğuma inanıyorum bu ekranda, onu dahi göremiyorum ama bulduğuma da.
Yalnız güzel kırmışım değil mi? Çünkü zorluyor.
Sen bunu bilerek yapmışsın. Be- belli yani, belli. Hadi bakalım görelim seni.
Şimdi bakalım ben yapabilecek miyim tecrübeli olarak.
Hadi bakalım, tecrübelisin.
Az öncekine göre bayağı bir küçük kutu görüyorum. Yanında bir tane aparat daha var.
Uzmanım dedin.
Bir saniye. Bu kablo. Şurada enerji işaretleri kutu üzerisin, kutu üzerinde.
Hadi bakalım uzman.
Powerbank abi.
Powerbank.
Evet.
Markayı söyle.
Ama yakınlaştıram.
Yakınlaştır, evir, çevir, ne yaparsan yap o telefonu. Markayı söyle bana.
Şurada büyük bir harf gördüm. Prio.
Sırf harften markayı salladın.
Evet.
Eminim bu ekranda göremeyeceğin tamamını markayı salladım, ben buna eminim.
<laughs> Prio abi. Her, her iddiaya girerim ki Prio.
Tamam bildin evet ama markayı salladım.
Teşekkür ederim.
Ben bu konuda iddialıyım abi.
<laughs> Önemli olan bilmekti ama.
<laughs> Tabii abi, yani tahminle de olsa az çok bir şeyler çıktı.
Evet, senin için getirdiğim sürpriz kırık telefonu inceledik.
Al şu Allah'a emaneti. Şimdi geçen hafta tatilde kızımın suya düşürdüğü telefonu getirdim ve hoparlörü neredeyse gitti gitmek üzere.
Hadi bakalım. Hmm.
Bakalım hazırladığımda bir sürpriz var.
Tamam.
Bir ses kaydım var. Çözebilecek misin?
Dinleyelim.
Dur tuş kilidini açayım. Buyur. Benim ekranım çalışıyor yalnız. Hani seninki gibi <laughs> değil. Hadi bakalım dinle.
Şimdi bir dinleyelim bakalım.
Çözebilecek misin hadi bakalım. Ama bak hislerim falan diyorsun abi. Yani tahmin yok.
Araya giriyorsun. Bir daha dinleyeceğim.
Ö- özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Hemen baştan.
Anlayamadım. Teknosa.
Çalışmama üzerine programladım.
Bir daha dinleyebilir miyim? Çünkü ben sana ben sana incelemen için çok süre verdim.
Abi dinle, serbestsin abi, istediğin istediğin kadar, istediğin kadar.
Tamam.
Tüken senin.
Bu defa bu defa hislerimi konuşturacağım.
İstediğin kadar. Teknosa YouTube kanalına hoş geldin Cevat.
Teknosa YouTube kanalına hoş geldin Cevat.
Helal olsun.
Hisler konuşuyor abi.
Helal olsun.
Hisler konuşuyor.
Helal olsun sana.
<laughs> Nasılım ama?
<laughs> Hisler. Güzeldi. Hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
Güzeldi. Hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
Güzeldi. Hoşuma gitti.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Cevat, biraz daha farklılaştırıp biraz daha zorlaştırıp ve farklı bir ürünle deneyelim mi, ne dersin?
Laptoplama.
Aynen. Biraz önce telefonlarla bayağı bir zorladın.
Hı hı.
Şimdi ben de farklı bir mitle deneyelim dedim. Laptop getirdim.
E hadi bakalım bizi neler bekliyor.
Ben küçük baktım ama klavye takımında arızalar var.
Hı hı.
Sen bir kontrol et, ben de orada sana yazdırmak için birkaç cümle düşüneyim.
Büyük küçük fark ediyor mu senin?
Ya sen Caps Lock'u denemiş olursun.
Cümleyi alayım. Şurası çalışmıyor.
İşimiz teknoloji. Teknoloji yaz ama T'si büyük olsun.
Tamamdır. Caps Lock'u kontrol ettim, çalışıyor. Onda problem yok.
Tamam.
T'yi büyük olarak yazdım.
Evet.
E'yi de yazdık. Sıkıntı yok. Bence iyi gidiyoruz.
Tamam hadi. Daha diğer tuşlara basmadın.
K'de kaldık.
Zorla abi, zorla zorla biraz zorla.
Zorluyorum. Bir defa basmıyor. İkinci bastığımda da üç defa atıyor. Bakabilir misin?
Bakayım üç defa atmış ama.
T K K K K.
<laughs>
Evet, N'de problemimiz yok.
Tamam. Dene abi.
Çözdüm.
Sen, sen çözeceksin. Dene.
Problem şu kısımda. Bakın şuraları görüyor musunuz? Bir defa basıyorum. Basmıyor. İkinci de üç defa atıyor. Tekno'ya kadar geldik.
Hadi abi tekno.
Burada sıkıntı yoktu zaten. Teknolo. Bak yine O'ya geldik. O'da yine abi bir defa basmıyor. Üç defa basıyor sonra.
Cevat şarkı nakaratına benzedi bu. Evet, aynen.
Teknoloji.
Aynen öyle. Devam et abi. Hadi.
Tamam, burada sıkıntımız olmadığı için J'yi de yazdık. İ'yi de iki defa da basıyor. Bu şekilde yazabildim.
Haydi bakalım. Teknoloji, yani siz de görüyorsunuz <laughs> baya baya bir zor bir işlem oldu. Bir teknoloji yazmak bu kadar zor olmamalı.
Evet, zorlu ürünlerle başa çıkmış bulunduk. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tabii biz burada güldük, eğlendik ancak günlük hayatta bu gibi durumlarla karşılaştığınızda biliyorsunuz ki çok da kolay olmuyor. Sizin de evinizde bulunan beyaz eşya, notebook gibi teknolojik ürünlerde herhangi bir problem yaşarsanız Teknosa'nın Tekno Hizmet bölümünden destek alabilirsiniz. Ayrıca ürünü Teknosa'dan almış olmanız da gerekmiyor.
Servis ve onarım hizmetinden faydalanarak siz de bu tarz sorunların üstesinden gelebilirsiniz.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Bu ve buna benzer videoların devamı için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.